Şimdi de sıra 9. sınıf için 2 adet akıl oyunu çekilişine geldi. Evet, bu çekilişimizle ilgili olarak İbrahim Hocam çekilişe katılacak olan öğrencilerin isimlerini sisteme yükledi. Yine 2 adet asil, 2 adet yedek öğrenci belirleyeceğiz. Çekilişe başlayalım. Evet, çekiliş sonucunda 9. sınıflarda kazanan öğrencilerimiz Ahmet Faruk Doğan ve Sıla Çok. Yedek olarak da Şebnem Yıldız ve Halil Egemen Çelik kazanmış oldular.